Bu yaşlı adam bir kablo kestiğinde birisi ölüyordu. Kazmasını savurduğu sırada kapı zili aniden çaldı. Kapıda kedisini arayan küçük bir kız duruyordu. Yaşlı adam şok olmuştu çünkü sıradaki hedefi bu kızdı ve fotoğraftaki kedi zaten ortadan kaldırılmıştı. Kız odadaki kabloları görünce içeri daldı. Yaşlı adam onu yok etmeye çalıştı. Ancak kız uzaktan kumandasına basmaya başladı ve iplerin hareket etmesine neden oldu. Yaşlı adam buna yetişemedi ve masum hayatları sürekli iki katına çıkardı. Kız masanın üzerinde dans eden bir makine gördü ve düğmelere basmaya başladı. Ancak ardından kara kedisinin bir fotoğrafını, kazmayı ve kesilmiş kabloyu fark etti. Bunun üzerine katilin yaşlı adam olduğunu anladı. Yaşlı adamı fotoğrafıyla tehdit ederek kedisini geri getirmesini istedi. Korkuya kapılan yaşlı adam taleplerini kabul etti. Kombinasyonu girdi. Sağ, sol, enter, alternate. Aniden kız kedisinin miyavlamasını duydu ve mutlu bir şekilde dışarı koştu. Yaşlı adam kapıyı kapattı ve derin bir nefes aldı. Ancak bu karşılaşma onun hayatını değiştirdi. Küçük kazmasını efsanevi bir kazmayla değiştirdi ve dışarı çıkarak çimleri süpürmeye başladı. Eğer büyük dedenizi seviyorsanız abone olun.